Ayaz Bey, künefe bizim buraların en meşhur tatlısıdır.
Yanında da kaymak ister misiniz?
Sağ ol, almıyorum.
Hayırdır?
Babacığım, Sultan ablanın künefesinin üstüne künefe yoktur. Değil mi Sultan abla?
Sultan, ver kızım ver.
Kıymet. İstemiyorum dedi.
Ethem onu kaymak için söyledi.
Ayaz Bey, tatlı ister misiniz?
Baba, benim için. Bir dilim lütfen.
Bir dilim.
Sultan.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
Hah Salih.
Sor sor Mercan.
Neyi soracağım?
Ya eli yanmış mı işte?
Babam, yemeyecek misin?
Kusura kalmayın, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Ben sıcaktan herhalde.
Hemen soğuk bir şeyler verelim size Sultan.
Yanına da dondurma koysunlar mı? Sultan kızım.
Yok yok, biz gidelim.
Ayaz Bey hayrola?
Ya kusura kalmayın.
Babacığım.
Hadi kızım gidelim.
Yusuf. Hayırdır Afet?
Size bir nane limon kaynatsaydık.
Yusuf.
Ayaz Bey, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim dedim ya, sıcaktan.
Baba.
İyiyim kızım. Hadi dedim.
Dışarıda bir şey mi oldu?
Hayır, gayet iyiydi. Bir hastalığı falan mı var?
Yok.
Allah'a ısmarladık.
Efendim iyi akşamlar.
Yine bekleriz. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Gidince haber ver bana.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Kıvırcık. İyi geceler.
İyi geceler Kıymet Hala. Teşekkürler.
Tekrar geçmiş olsun. İyi geceler.
Babam, iyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim.
Hasan abi.
Söyle Yusuf.
Bizden birileri eşlik etsin. Yolda bir şey olur falan.
Tamam Yusuf'um, ben de.
Yusuf.
Sultan? Ne oldu canım benim? Geç şöyle otur, geç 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 geç. Rengin benzin solmuş senin. Al şu suyu iç. Furkan hadi oğlum içeride oyna. Hadi anneanneciğim. Ne oldu sana böyle?
Ayaz burada.
Kim? Ha bu senin İstanbul'da olan.
19 yaşımda.
Antakya'da ne işi varmış?
Bilmem. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Allah'ım aklıma mukayyet ol.
Dur dur, ne oldu?
Ölmedi belki de.
Kim ölmedi?
Kızım.
Ne kızı Sultan?
Salih'ten önce. Ebe kız demişti, öldü demişti.
Hani o... Tövbe yarabbim. Sultan sen ne diyorsun? Olacak şey mi bu?
Ya olduysa? Ya rüyasını gördüğüm şey doğruysa? Alo.
Sultan. Kızım orada mı?
Burada.
Sen nasılsın?
Bilmem. Dünden beri öyle. Yani sen söyle nasıl olayım?
Biliyorum ya, ben de onun için aradım. Sultan şimdi bir işim var. Sonra görüşelim ha.
Tamam. Nerede?
Sen nerede dersen.
Yok, senin dediğin bir yer olsun. Tamam. Tamam, bulurum orayı.
Hoş geldin.
Ne arzu ederdiniz?
Çok oldu.
Çok oldu.
Hiç konuşmadık.
Konuşmadık.
Bir daha görmem demiştim. Daha da karşılaşmam. Defter kapandı. Ama dünden beri ağzımda tek bir söz var. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Sultan.
Evimde bir kız. Annesini arıyor. Hiç görmedim, bilmedim diyor. Allah var. İlk günden sevdim onu. Daha ilk andan içime dokundu. O da benim gibi. Senin gibi. Sahipsiz.
Benim kızım sahipsiz değil.
Değil de bu kızın annesi kim? Ayaz.
Sultan.
Rüya kimin kızı?
Benim kızım. Ben de yoktum yıllardır. Ayrıldık. Berlin'e gittim. Şimdi işte kızımın peşine geldim.
Çocuğum yok demiştin.
Seni üzmeyeyim diye
Ayaz. Ben bir doğum yaptım. Evladımı kaybettim.
kaybettik.
Öyle mi? Yok diyorum Sultan. Delirme, olmaz öyle şey. Ama şuramda bir his yakamı bırakmıyor.
Sultan. Bak.
Rüya senin kızın.
Benim kızım.
Annesi? Ben miyim? Bir şey söyle. Ayaz.
Sen değilsin.
Kim?
O kızımla benim aramda. Sultan.
Yok, öyle kesip atamazsın.
Bak Sultan, evlenmişsin. Çoluğun çocuğun bir tane oğlum var. Allah bağışlasın.
Ben miyim değil miyim? Bana bir cevap ver.
Verdim. Değilsin. Ne yapacaksın? Bilip bilmeden çıkacağım mı rüyanın karşısına? Kızımı, oğlunu, daha kaç insanın kalbini kıracaksın Sultan?
Ayaz, neredesin? Görüşmemiz lazım.
Ne oldu Sultan?
Önemli, telefonda olmaz.
Söylesene.
Telefonda olmaz dedim.
Tamam, benim mekanın yerini konum atacağım, oraya gel.
Tamam. Onca yıl. Sırf bana değil, kendi canına, evladına yalan söyledin. Kızın anasını tanımadan büyüdü.
Babasız büyüyecekti. Bana gösterecek beni. Çektin kapıyı, çıktın gittin. Ne bir iz, ne bir veda. Sana dedim. Beni evladımdan ayırma.
Sen ayırdın. Kızım beni bilmeden büyüdü. Oldu mu? İçine sindi mi?
Haber geldi. Dediler anası ölüyor. Geldim, başında durdum. Nefesini dinledim.
Kızımı neden vermedin?
Verseydin bana gösterecek miydin? Evlatsa ikimizin de evladı. Sen anneysen ben de babayım. Senin için zor. Benim için kolay mı vazgeçmek? Sultan.
Kızımla konuşacağım.
Senin o çalıştığın ev, konak mı, çiftlik mi her neyse. Orada bir sıkıntı var. Bir hain, bir köstebek.
Sen nereden biliyorsun?
Çok yakın biri. Sana çok yakın biri.
Ne demek sana yakın biri? Kim?
Seninle bir anlaşma yapalım.
Salih.
Kızımı bırak.
Cemal.
Köstebeğin kim olduğunu kimse bilmesin. Benim rüyadan başka kaybedeceğim hiçbir şey yok. Ya sen? Her şeyi kaybetmeye hazır mısın?
Buyurun Ayaz Bey, yakınlarınızla görüşebilirsiniz.